Herkese merhabalar. Videomuzun başlığından da anlaşıldığı üzere kendime bir e,
Polis var. YouTube amca, polis amca YouTube çekiyoruz. <laughs> YouTube amca diyor. Polis amca vallahi YouTube çekiyorum.
kendime bir hobi odası yapıyorum ve bunun için Ikea'ya geldik.
Ne bedeller ödeyeceğiz bakalım.
Bakalım neler beğeneceğiz, neler, neler alacağız. Ee, videoyu başlatıyorum. Bugün on iki Ağustos. Ee, bakalım ne zaman bitecek? Tam anlamıyla bitmeden paylaşmayı düşünmüyorum. O yüzden kaç gün süreceği hakkında hiçbir fikrim yok. Ee, hep birlikte göreceğiz. Evet, alma aşamalarını çekemedim. Çünkü alacağım çekmeceden e, sınırlı <laughs> stoktu. Korkudan koşa koşa e, buraya gelmek zorunda kaldık. Şöyle bir pano aldım masanın üzerine. Şöyle organizerler aldım ve panonun üzerine asmak için küçük aparatlar aldım. Şimdi masayı almaya gidiyoruz. Masasını, masayı, ayaklarını, çekmeceyi vesaire. Mobilya kısmındayız. Bakalım nasıl olacak, heyecanla bekliyorum.
yirmi yedi.
Sandalyemin ayakları siyah olduğu için ayaklarını siyah seçiyorum. yüz dört, altı yüz altmış altı. Evet, bu işte. Burası. Tamam, bir, bir parçası bu. Yüklen. Evet, Başak Burcu arabayı yere boşalttı. Burada bile düzen sağlamaya çalışıyor. <laughs> Evet, kuruluma başladık. Daha doğrusu yapabildiğimiz kadar yapacağız. Saat biraz geç olduğu için. Allah'tan yabancı yok, sesten rahatsız olacak. Çekmeceyle başlıyoruz. Bunda bir şey falan yok mu? Kılavuz sıralama.
Bakacağım şimdi, şey var da parçalara bakıyorum önce.
Şu sandalyenin telleri siyah diye bunu da siyah aldım.
Var.
Ne?
Bunlar büyük çekmeceler.
Aşırı çok parçası var. Ve aşırı çok vidası var.
beş çekmece değil mi bu? beş çekmece.
Evet. Yandık. Evet. Masa. Tamam. Buraya bu şekilde L şeklinde koydum. Bu köşeye bilgisayar alacağız. Bu köşe ise boş kalacak. Bakalım şimdi e, en üst kata kumaşları düşünüyorum. Ama yaparken değiştirebilirim. Bakalım. Bu aşamada en zorlanacağım kısım kumaşların yönü galiba. Yani şöyle mi koysam, böyle mi koysam bilmiyorum. Açık olacağı için hepsinin simetrik olması lazım. Can çekişeceğimi hissediyorum.
It's you and me, ay.
What you need, eh? I got it, I got it now. Mm-hmm. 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 I gotta, I gotta know.
Şu daha küçük parçalar vardı. Yani yarım metreden falan daha az. Bunlar biraz daha fazla olduğu için bir şekilde aynı ölçüye getirebildim ama bunları getiremiyorum. O yüzden bunlar böyle kalacak ama bence sorun yok. Üstüne değil de şuraya koyacağım. Zaten burası bir tık daha küçük olmuştu. Yani burası da buraya tam sığdı. Şimdi bunlara uygun düz renkler falan alacağım. Onları bunun üzerine koyarım. Ee, bu rafı doldururum. Şimdilik e, buraya sadece güzel kumaşlarımı koyuyorum. Çok beğenmediklerimi falan ayırdım. Ee, az olsun öz olsun. Ha, şimdilik e, bir raf, belki sonra iki raf olur falan. Ben bunları zaten elli kere değiştiririm. Videoluk için böyle olsun bakalım. Şimdi şöyle burayı düzenledim. Ama pek emin değilim. Şimdi çekmecelerin içine gireceğim. Kutuları boşaltacağım. Ee, sonrasında kalanlara göre buraya tekrar bakacağım. Ikea'dan şu düzenleyicilerden aldım ama bir çekmeceye şöyle bir tane sığıyor <laughs> maalesef. Keşke şöylemesine sığsaydı, en azından iki tane sığardı. Çok daha kullanışlı olacaktı. Şimdi bunu koyup içine doldurup kenarlarını başka bir şekilde organize edeceğim mecbur. Şimdi bunlara ne koyacağım? Şöyle boncuklar, ıvır zıvır süsleme malzemelerim var. Ondan sonra burada farklı biyeler vesaire. Hepsi bu kutularda karmaşık şekildeydi. Şimdi hepsini düzenleyip bunlara yerleştireceğim. Şimdi bu kutuları şöyle kullanmak istiyorum. Mesela dikiş dikerken bunu böyle direkt çekmeceden alıp işime yarayacağım, e, yarayacak şeyleri koyacağım. Mesela işte nedir? Mezuradır, makastır, iplik sökücüdür. Burada işte masuralar vesaire var. Bunları bu kutulardan çıkartıp bunun içine yerleştireceğim. Dediğim gibi dikiş anında direkt bunu aldığımda bütün kullanacağım malzemeler elimin altında olacak.
Ve oda hazır. Ben özellikle bu sarı duvara bayıldım. Girer girmez direkt göze bu çarpıyor. Böyle e, panonun arkasına bir geçiş yaptım ve diğer duvarlar açık renk olduğu için e, hiç yormadı. Benim çok hoşuma gitti. Bir de fazladan önceki masama bu şekilde kumaş ve elyaf kaplayarak küçük bir al- ütü alanı oluşturdum. Bunu daha sonra geliştireceğim. İçine bir sünger e, koyacağım. Buharı daha iyi çekmesi gerekiyor ama şimdilik işimi görür. O da bu şekilde oldu. Dediğim gibi benim içime çok sindi. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve umarım buradan çok çok güzel e, işler çıkar. Videom bu şekildeydi ve son olarak benim en sevdiğim hali, gece hali, onu da paylaşıp gidiyorum.